Seyretme etrafını, hadi kızım ye. Hmm. Yiyeyim de bir ilaç içeyim valla. Başım çatlayacak sanki. Geldi mi nasıl üst üste geliyor.
Necla, ekmek verir misin kızım?
Şevket bir daha aramadı bak. Bizimle konuşmaya çekiniyor.
Her zaman izin vermiyorlar ki canım.
Beni sakinleştirmek için söylüyorsun biliyorum. Ama gidişat hiç iyi değil Ali Rıza. Ben sana söyleyeyim. Ferhunde Şevket'ten bir ışık görmese öyle kafa tutamazdı sana.
Abimle barışacaklar mı?
Ay sus, Allah korusun. Necla? Cem mi?
Fatura bilgisi.
Senin de telefonun varken ne rahattı. Her aradığımda buluyordum dışarıda. O da gitti şimdi.
Gitsin bırak. Bana ne öyle iş, ne telefon lazım. Terbiyesiz. Kutulardan mal eksiliyor dedi bana. Bana.
O adam herkes öyle yapıyordur baba. Açık ödetme bahanesiyle para kazanıyor işte.
Ne ayıp şey. Ne büyük hakaret. Düşündükçe daha çok sinirleniyorum.
Ben de bu borçlar nasıl ödenecek onu düşünüyorum. Üç beş kuruş geliyordu oradan. Ne yapacaksın şimdi? Yeni bir şeyler bakacaksın herhalde, değil mi?
Bakacağım Hayriye, merak etme. Bu borçlar senden çok benim boğazımı sıkıyor.
Baba, bu sefer masa başı bir iş baksan, elinde yüklerle kapı kapı dolaşmak çok zor oluyor sana.
İş iştir kızım. Namusunla çalışıp alın terinle para kazandıktan sonra hepsi bir.
Eski tanıdıklarının hepsi danışman manışman bir şey oldular. Hiçbiri mi kalmadı etrafında? Yani gidip bir konuşsan, iş istesen.
Hayriye, sen benim tabiatımı bilmiyor musun canım? Hala nasıl teklif ediyorsun bunu bana?
Cem babasına söyledi. Ali Rıza amcaya bir yöneticilik ayarlasan bizim şirkette diye.
Ha işte.
O da bakarız dedi ama...
Cem benim adıma nasıl söyler böyle bir şeyi?
Ya benim işimden söz ederken söyledi öyle. Aile şirketi oluyoruz falan deyince aklına geldi. Ama ben babam iş aramıyor dedim, merak etme.
İyi demişsin. Bilseydim ben de konuşurdum Cem'le. Bir daha öyle içgüzarlık etmesin sakın.
Fena mı olurdu yani? Gurur yapacak durumda mıyız Ali Rıza?
Hiç duymamış ol. Bu konuda da tek kelime etme lütfen Hayriye.
Aman tamam tamam.
Cem.
Neyse o. Güzel konuş, burnunun dikine gitme yine.
Alo.
Merhaba.
Merhaba, vardın mı?
Evet, birliğe gidiyorum şimdi.
İyi.
Haber vermek için aradım, merak etme diye.
Anneni de ara, telefon bekliyor senden.
Arayacağım şimdi.
Akşamüstü konuştuk. Yarın okuldan sonra buluşacağız yine.
Tamam, hadi kapatıyorum. Herkese selam.
Söylerim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne olmuş, varmış mı yerine?
Evet. Selam söyledi size de.
Sağ olsun.
Sağ olsun.
Kavga mı ettiniz?
Necla. Bu mevzuyu fazla uzatma kızım. Evlenmeye karar verdiğinizde ikaz etmek istediğim şeylerden biri de buydu işte. Çok hassas bir dengede duruyorsunuz. Sağlam durabilmek için ikinizin de çok dikkatli olmanız, çok emek vermeniz lazım biliyorsun. Cem'in tepkisini hoş görmek durumundasın bugün. Kırgınlık yaratma. Hele arada böyle mesafe varken. Yapma. Olayı büyütme kızım.
Ne büyük bir hata yaptım ben. Öde öde bedeli bitmiyor. Ben sürekli kendimi ifade etmek istemiyorum. Sürekli savunma halinde olmak istemiyorum. Ben bu yükten hiç kurtulamayacak mıyım?
Ablan o yükten kurtulmak için hastanede yatıyor. Bizim için kolay mı sanki? Ne tadımız var ne tuzumuz. İçimiz kan ağlıyor kızım, kan. Ne yapalım? Dayanıyoruz işte. Sen de şikayet etme, kes sesini otur.
Abuk sabuk şeyler yapma da kendini müdafaa etmek durumunda da kalma. El sıkışıp tebrik kabul edeceğine girseydin eve, bu gelmeyecekti başına. Bir daha sakın. Aklını başına topla. Evliliğini tehlikeye atma o kadar.
Kalkabilir miyim baba, ders çalışmam lazım.
Ben de kalkıyorum. Afiyet olsun.
Sofrayı topla öyle çık bari. Ben de dikişe oturacağım şimdi.
Tamam.
Yardım edeyim mi?
Kendi tabağını götür yeter.
Hadi bakalım haydi iş başına. Oh, gece vakti gözümde görmüyor ama ne yapacaksın mecbur.